Evet arkadaşlar.
Evet, başlıyor Pınar.
Video video ve video.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar girdik ve oley Bellis.
Oley! Volleyball University çok seviyorum.
Aynen. Arkadaşlar Breeze Island oynayacaktık aslında. Gördüğünüz gibi
Ya o oyuna bağlı bir şey.
evet slash info. Duygu sen slash info'yu görebiliyor musun?
Slash yok.
Allah. O arkamda chest var. Yaz <laughs> adam direkt çıktı.
on saniye başlıyor.
One of you leave. Çıkman için bir şansın var gibi bir şey diyor. Oha balta çıktı direkt.
Ben dışarıdaki binaya kaçıyorum. Beni görebilirsin. Orada chest var.
Göremem falan. Aa arkandan adam geliyor. Arkandan adam geliyor. Arkandan adam.
O zaman sen de gel.
Arkana bak.
Sen misin o?
Ha noob. Oha bir tane daha taş balta gel atayım.
Chest, chest. Ya chest'ten bir tek bot çıktı.
<laughs>
Gel.
Al. Benim acayip yemeğim var. Gel gidelim buradan.
Üst kata çıkalım.
Şu an adam epik olmuş olabilir. Dur ben buradan çıkacağım ya. Ben buradan çıktım.
Film, ben kızlar tuvaletindeyim. Erkekler buraya giremez. Huni'de hiçbir şey yok abi ya. Chest buldum. Erkekler tuvaletinde chest buldum.
Sapık falan.
<laughs> Ve taş kıl ve tahta kılıç çıktı.
Ya Duygu neredesin ya? Aa adam. Aa sen misin bu arada?
<laughs> Gelelim.
Aa adam var yukarıda, adam var.
Alır mıyız iki kişi?
Alırız ya. Adamın taş kılıcı varsa şansımız pek olmayabilir.
Yo, alırız yine de.
Oha dur Duygu çıkalım buradan.
Çıkalım mı?
Duygu beni izle bak sonra ben ölüyorum.
Ya sürekli sağa geri, sağa dönecekmiş gibi yapıyorsun, sonra sola gidiyorsun.
<laughs>
Ve o kadar bug oldu ki koşmuyor. Ha doğru şey.
Oha. Oha tahta kılıç.
Bende de tahta kılıç var. Başka bir şey bıraktım mı chest?
Kafalık var mı senin? Kafalık atayım gel. Kafalık attım salak arkana bak.
Bende bir tek bunlar var.
Allah. Ee.
Full deri olmak üzereyim.
Oha geniş chest, geniş chest gördüm. Oha. Geniş chest.
Baltayı ben alacaktım, çubuk. Baltayı alacaktım, çubuğumu koydum chest'e.
Bana ne? <laughs>
<laughs>
<laughs> Baltayı alacaktım, çubuğum kaçtı.
Pardon, oldu oldu özür.
Olta boost. Duygu boost.
Ha, gel bak, bu binada çok fazla şey chest var. Gene vurdun.
Ha tüy koydum chest'e yanlışlıkla.
<laughs> Ve ben de aldım.
Oha chest. Oha ya çok gereksiz itemler çıktı. Yalnız şu an full zırh oluyorum ben, bir ayakkabı gerekiyor.
Gel şurada bir tane chest. Yok chest değilmiş ya, bir lambaymış.
Oha iron. Oo. Oha şu an çok gereksiz.
Tamam, bir de şuradan chest çıktı.
Ah Duygu, adam adam ölüyorum Duygu. Ya Duygu ya.
Ne?
Adam var orada şu an.
İyi de ben daha gelemedim ki.
Ya Duygu.
İntikamını alacağım. İntikamını alacağım. Ben daha gelemedim.
Arkanda adam.
Ah, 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 taş kılıçtı. Oha, adamla daha bir kere bile vuramadı.
Vur vur.
Öldüm ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.